Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ya bugün diyorum ya, şimdi paylaştım bu videoyu yirmi yedi Nisan. Ben şimdi sizlerle birlikte Minecraft deneme sürümüne devam ediyoruz. Artık bu ne diyeyim, bayağı madene gitmemiz gerekiyor çünkü oyunda ne diyeyim artık demir kazma yapmamız gerekiyor. Bizim kazma yerimiz neresiydi? Ha, burasıydı. Hemen şöyle kazalım. Evet, bayağı uzun sürecek galiba. Neden? Çünkü önceki videodan biliyorsunuzdur. Biz buraya gitmiştik. Aha. Ben burayı çok sevmiştim ya. Keşke aynısı da çıksa yani. Hop. Hemen şöyle kazalım. İnşallah bir an madene düşmeyiz ya. Bir de arkamda ultra mega creeper beliriyor. Buranın altına hiç gitmedim. Acaba nereye çıkacak? Çok korkuyorum. Hemen şöyle. Kazıyorum kazıyorum bitmiyor. Bunlar ne? Bunlar çakıl taşı mı? O. Oha! Ne bu? Bunlar ne? Oha! Dur, bu kömür bloğu mu? Bir bakalım. Kırık derin taş. Kırık derin taş. Neyse, bunlardan da alalım, çok az, belki işimize yarar. Şu an bayağı indik. Acaba karşımıza elmas çıkar mı ya? Bence çıkması çok düşük. Böyle bir şey olacağını herkes biliyordu değil mi? Neyse, biz yeterince baktık. Keşke onu öldürseydim. Daha bayağı yolumuz var, bayağı.
Dur ya. Dur. Taş kazma kırılacak. Al işte. Kırıldı, her yer karanlık oldu. Ne oraya koydum? Benim yeni bir taş kazma yapmam gerek. Hadi açıl. Bununla mı kazalım? Mecburi taş baltayla kazacağız. Hadi kırıl. Abi. Tüfü. Tüfü neymiş? Abi çok az kaldı. Bence artık. Dur. Şunlarla ne yapacağımı biliyorsunuz galiba. Keşke o zombiyi öldürseydim. Ne oluyor? Bunu da kullanalım artık. Al işte maalesef kırık. Artık kullanmak zorundayız. Çünkü yukarı çıkmanın tek yolu bu. Aha dur dur. Hala kaldı çok az. Neyse ben hemen crafting table'a bir bakayım. Ben benim eve gidelim. Hemen şöyle. Hop. Bak şimdi. Hop. Aldı. Yaptık.
Ama bana ne diyeyim? Büyü masası lazım. Dur bir nasıl yapılıyor ona bakalım. Büyü masası. Büyü yazdım. Yalnız bunu yapmamız çok zor. Obsidyen gerekiyor, elmas gerekiyor, kitap gerekiyor. Kitap. Nasıl yapılıyormuş? Bu ne? Kitap. Arkadaşlar yani. Neyse biz şimdi gidelim. Bir kum yap. Kum lazım ya bize. Bir cam pişiririz. Biz kumu şimdi nereden buluruz? Çölden ama şimdi ben... Aha bak çok yakında kum varmış. He, bir de deniz var. Mis gibi alacağız abi. Camları yani ne diyeyim? Kumları pişiririz hop ondan sonra cam yaparız. Nasıl fikir? Hemen şöyle şuradan alalım bayağı. Burası kumluk. Biz buradan nasıl çıkacağız? Hemen böyle. Ne oluyor ki? He, Ela uyanmış. Oha, durun. Durun. Şurada bir tane ev var. Bakın. Yuvarlak içine aldığım ev. Bak şu yuvarlak içine aldığım bir tane ev var. Oraya gidelim. Gidelim oraya. Yarın. Yarın derken Minecraft'ın ikinci günü. Uyu uyu. Uyu bak canavarlar gelecek. Gece boyu uyunuyor. Uyuduk.
Abi ta talar bana. Abi ben niye şimdi evimi kesiyorum ki? Değil mi? Gider ağaç keserim, öyle yaparım abi. Niye illa öyle? Kömür. Bilmiyorum, belki onları alırız. Da şimdi bizim bunun, bunu niye buraya koymuşlar ki? Yoksa yanda da mı bir köy var? Bizim amacımız üst kata çıkmak. Ne diyeyim? Ha! Üstümdekileri kıracağım. Çok dikkat etmem lazım. Düştüğüm an. Ha geldi. Orada da iskelet var. Harbiden de iskelet. Ha, eğil eğil. Al al. O öldü. İlk bu eve bakalım. Burada bir şey yok. Köpek bulursak onu evcilleştiririz. İnşallah. Oha, sandık sandık. Ne var? Oh, demir kılıç. Oha. Dur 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 dur. Ben giyeyim şöyle botu. Demir kılıcı da şöyle alalım. Uhu. Abi yalnız buraya iyi ki gelmişiz. Gelmeseydik. Yemin ediyorum böyle ganimeti nereden bulacağım? Şunu açayım mı? Açtım yemin ediyorum. Şuraları kapatalım. Bakalım ne varmış. Aga yalnız buradan aşağı düşersem bence ölmem. Su bulmam lazım. Su bulduğumda oraya atlarsam ölmem. Aha dur buldum. Allah!
Yes. Yes. Evet arkadaşlar, bugün de acayip güzel bir gündü. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Güle güle.